Her yıl yirmi üç ila otuz Eylül tarihleri arasında kutlanan Avrupa Spor Haftası, İskenderun'da bugün düzenlenen geleneksel okçuluk turnuvası ile başladı. İskenderun Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne bağlı kapalı spor salonunda gerçekleşen turnuvaya, farklı yaş gruplarından yaklaşık elli ila altmış sporcu katıldı. Turnuva, hafta boyunca düzenlenecek çeşitli etkinliklerin ilk adımı oldu. Etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ferit Ali Gündel, Avrupa Spor Haftası kapsamında birçok spor branşında faaliyet yürüttüklerini belirterek şunları söyledi.
İskenderun Gençlik Spor Müdürlüğümüze bağlı spor salonumuzda bir geleneksel okçuluk etkinliği düzenliyoruz. Biliyorsunuz bu hafta yirmi üç otuz Eylül arasında Avrupa Spor Haftası olarak kutlanıyor. Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında pek çok e, sportif faaliyette bulunuyoruz. Bunlardan bir tanesi de şu an burada bulunduğumuz salonda yapmış olduğumuz geleneksel okçuluk e, turnuvası. Bu turnuvaya şu an e, her yaş kategorisinde öğrencilerimizi alıyoruz, sporcularımızı alıyoruz. E, en küçük branştan, küçüklerden, miniklerden büyüklere kadar. E, elli altmış civarı bir şu an sporcu katılımımız var. E, dediğim gibi Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında yaptığımız ilk etkinliklerden bir tanesi. Bu hafta boyunca pek çok etkinlik daha yaptık. Avrupa Spor Haftası etkinlikleri kapsamında pek çok sportif faaliyet yaptık. E, Pazartesi günü de e, hemen e, yan tarafımızda bulunan Piri Reis Mahallesi'ndeki e, şehrimizin e, Millet Parkı'nda e, büyük, geniş kapsamlı bir e, sportif faaliyet yapacağız. E, yirmi üç otuz Eylül arasında yaptığımız faaliyetlerin en sonuncusu ve kapsamlısı bu faaliyet olacak. Burada e, sportif anlamda e, pek çok e, branşlarda badminton olsun, e, işte masa tenisi olsun, e, gençlerimizle, çocuklarımızla, büyüklerimizle halat çekme, ip atlama, e, yani fiziksel faaliyetler ve sportif faaliyetleri açık havada, doğayla iç içe. E, biliyorsunuz bunun, bu faaliyetin bir amacı da doğayla iç içe olmak, çevre bilincini çocuklarımıza, gençlerimize, insanlarımıza yaymak. E, bunun e, e, akabinde her ikisini de birleştirerek biz e, kapsamlı bir e, faaliyet yapıyoruz. Biz e, bu yaptığımız e, Avrupa Spor Haftası etkinlikleri hem Avrupa'da hem Türkiye'de e, bu hafta boyunca e, bütün e, sportif tesislerde yapılmakta. E, ana amaç burada e, sporun kaynaştırıcı gücünü ve spor kültürünü yaymak. Bütün e, sporcularımıza çevre ve doğa bilincini aşılamak. E, bunu yapmak için de daha çok açık alanlarda bu faaliyetleri yapmaya gayret ediyoruz.